Şimdi mesela ben size sorsam, bana e, birkaç tane günah söyleyin desem, içkiyi söylersiniz, zinayı söylersiniz, kumarı söylersiniz, adam öldürmeyi söylersiniz. Hiç aklınıza gelmez tembellik. Kimse tembelliği günah olarak saymaz. Bal gibi günah. Haram. Haram, resmen haram. Ama hiç haram olarak görülmüyor ya. O zaman insan tembellik yapıyor. Haram gibi görmüyor. İçki içmiyor, haramdır diyor. Ama tembellik yapıyor. Onun çünkü haram gibi görmüyor. Farzları sayın desem namazı söylersiniz, zekatı, orucu, hacı söylersiniz. Ya bu da onun gibi farz. Aç Kur'an'a bak. Mücadele içinde yer almak zorundasın. Allah'ın dininin hakim olması gerekmektedir. Buna mecbursun. Bu yolda mücadele vermek zorundasın. Bu farz, sünnet değil. Bunu yapmadığın zaman günahkar olmuş oluyorsun. Zaten mücadele için gelmişiz bu dünyaya. Sen insan olarak yaratıldın. Mücadeleden kaçmak insan olmaktan kaçmaktır. Yani İslam davasını dava edinseniz de edinmeseniz de, Allah yolunda olsanız da olmasanız da imtihan dünyasında imtihan olacaksınız. Kaçanlar niye kaçıyor? Buna tahammül edemeyenler niye tahammül edemiyor? Evet, büyük bir mücadele elbette. Kolay da değil tabii ki. Bir gün değil, beş gün değil, bir sene değil, beş sene değil. Maratondur bu. Sonuna kadar, ölene kadar, yani bu davada emeklilik yoktur.